Evet, geldik beşinci hikayemize. Zamanın sisleri arasında insanların kalplerinde en çok iz bırakan hikayeler çoğu kez öfke ve nefretle başlamıştır. Gelelim mitolojik hikayemize. Bir varmış bir yokmuş. Eski çağlarda uzak dağların ardında Arat adında bir savaşçı yaşardı. Onun kalbi düşmanlarının kanıyla yıkanmış gibiydi. Çünkü sevdiği kadını ve ailesini bir baskında kaybetmişti. Her gün göğe bakar, onların intikamını almadan huzur bulamayacağım diye yemin ederdi. Arat kılıcını bileyip karanlık ormanlardan geçti, rüzgarın uğultusu bile ona düşmanlarının adını fısıldar gibiydi. Gözleri öfkeyle kör olmuştu. Ruhunu yalnızca kan doyurabilirdi. Ve o gün geldi, düşmanının kapısına dayandı. Kılıçlar çekildi, toprak demirle ve ateşle sarsıldı. Arat nihayet düşmanını yere serdi ama o anda kendi yarası da ölümcül derecede açılmıştı. Kan gövdesinden toprağa süzülürken gözleri boşluğa baktı. Zafer kazandığını sanmıştı fakat ne sevdikleri geri dönmüştü ne de ruhuna huzur gelmişti. Öfkenin ateşi yalnızca düşmanını değil onu da yakıp kül etmişti. İşte bu yüzden Bilge Konfüçyüs der ki, eğer intikam için yola çıkıyorsan iki mezar kaz. Çünkü nefretin yolunda yürüyen sonunda kendi mezarını da hazırlar.